Yine herkese merhaba. İkinci sınıf. Evet, ikinci sınıf. Bugün yine iş bize düştü. Hemen başlayalım. Ama ilk başta dosyamızı açalım. Evet. Girelim. Evet, bugün sizlerle 23 Nisan şiirimizi oynuyoruz. İlk başta ben, sonra siz. 23 Nisan. Konumuz 23 Nisan. Yemek yeriz, içeriz. Durun. Hemen. 23 Nisan. Konumuz 23 Nisan. Yemek yeriz, içeriz. Eğleniriz, oynarız, hoplarız. En güzel gün bugün. Dersleri unut, serbestsin. Çünkü bugün 23 Nisan. Hashtag 23 Nisan Atatürk. Evet. Siz de bunu okuyabilirsiniz. Evet. Yine çok güzel okudunuz. Bugünlük dersimiz bu kadar. Atatürk yani Mustafa Kemal Atatürk'ü alkışlayalım mı? Evet, alkışladık. Ve şimdi ise sırada Atatürk için dua etmek var. Size de bir ödev veriyorum. Atatürk'ün nasıl olduğunu hayal edin ve o hayalinizi çizip bana gönderin. Göndermek için 0555 360 61 69. 3 gün sonrası 3 gün sonra ama neyse diyoruz. Bay bay.